Herkese selam, ben Mesude, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda günlük olan cilt bakım rutinimi yapacağım. Sonrasında günlük olarak yaptığım makyajı yapıp dışarıya çıkacağım. Artık siz ne yapacaksınız bilmiyorum. Hatta şimdi duşumu aldım, saçımı kuruttum. Yüzümü yıkama jeliyle yıkadım. Yüzümde hiçbir şey yok bu arada. Toniğimi bile kullanmadım. Beraber kullanalım, bu aşamaları beraber yapalım diye. Ben cilt bakımına biliyorsunuz ki önem veriyorum. Günlük olarak rutinlerimi de sizinle paylaşma kararı aldım. Hadi videomuz uzamasın. Bence hemen yapalım. Sizi de kullandığım ürünler hakkında bilgilendireyim. Bu aralar kullandığım toniğim de Bioderma'nın toniği. Bunun da fresh bir şey var. Kokusu ve yapısı var. Benim hoşuma gitti. Ama dediğim gibi ben biraz da böyle asitlere alıştırdığım için cildimi ben onları da çok seviyorum. Onlardan da bahsedeceğim. Şimdi bitti onlar. Her kullandığım ürünü size bundan sonra bahsedeceğim ve ben sürekli farklı ürünler kullanıyorum. Cilt bakımında özellikle farklı serumlar kullanıyorum. Çünkü neden? Cildim her formülü görsün ve ondan bir nebze bir besin alsın, bir ihtiyacını alsın diye sürekli bittikçe değiştirmeye önem veriyorum. Çok seversem de eğer sonraki aylarda o ürünü tekrar ekliyorum. Sürekli olarak kullandığım benim kafein serumları var. Şu an Revolution'ı kullanıyorum ama bir öncesinde de The Purest Solution'ı kullanmıştım. Kolajen takviyesini göz altlarıma çok sıklıkla yapıyorum. Bu serumlar gerçekten çok iyi ve uzun bir süre gidiyor. Bence siz de kullanın. Ben uykusuzluktan dolayı göz altında bence problemi olmayan yok yani diye düşünüyorum. Ne kadar düzenli baksanız bile bir saat erken uyansanız, 2 saat erken uyansanız göz altını direkt etkiliyor. Yüzüme de bu aralar yeni başladım ama gerçekten cildimde güzel tepki verdi. Kolajenli bir ürün, yaşlanma karşıtı güçlendirici olarak The Fair, değil mi? Doğru söyledim. Aynen The Fair. Güzel bir marka. Bunu da tavsiye ederim. Ben bunu kullandım. Şu an kolajenli olanını kullanıyorum. Sabah akşam kullanıyorum. Şöyle alayım. Ve mutlaka cildinize serum kullanın arkadaşlar ya. Yani gerçekten çok etkili oluyor. Boynunuza da sürün bu arada mutlaka. Yani ben boynuma ihmal etmemeye çalışıyorum. Sürekli formül değiştirmeyi, sürekli yeni ürünler denemeyi ihmal etmeyin ama cildinizi de tanıyın. Yeni ürünler denerken de bu içeriklerine de dikkat ediyorum aslında. Mesela cildim parfümü kabul etmiyor benim. Artık kokusu da beni çok rahatsız ediyor. Yani bir üründe koku varsa, parfüm varsa ben direkt etkileniyorum ve diyorum tamam yani ben bunu kullanmayacağım.
Sabah güne başlarken mutlaka güneş kremini kullanın. Hatta sonrasında akşam da çift aşamalı temizleyici ile çıkarın. Ben genelde yağ bazlı temizleyiciler kullanıyorum. Bunu da size anlatacağım. Bunun da videosunu çekeceğim. Çünkü bunun hakkında da çok soru geliyor. Ben ne zaman bu temizliğe başladıysam o günden sonra benim cildim gerçekten daha iyiye gitti. Güneş kremi olarak Soltis'inkini kullanıyorum. Vegan bir ürün ve gerçekten çok memnunum. Yapısı çok güzel. Vegan sertifikası var ve mutlaka iki parmak kuralıyla uygulayın. Ve boynunuza da uygulayın. En iyi anti-aging krem biliyorsunuz ki güneş kremi. Ben bunu çoğu kez bahsettim. Göz altına da uyguluyorum. Yapısı çok güzel, çok da güzel nemlendiriyor. Yani üzerine ekstra nemlendirici kullanmaya benim cildime gerek kalmıyor. Benim cildim karma bir cilt ve bana yeterli oluyor açıkçası. Güneş kremini kullandım. Cildimi canlandırmak istiyorum. Normalde kullandığım ürün bu. Misha'yla da sürekli kontak halindeyiz. Asla stoğu yok. Yani stok yok. Ocaktan sonra yenilenecek diyorlar ama ben de bilmiyorum. Benimki de bitti. Stok yapamadım. Arıyorum. Gerçekten çok güzeldi. Böyle BB CC kremleri kullanmayı seviyorum. Benim ikinci alternatifim. Fiyat performans bir ürün değil ama gerçekten güzel bir ürün. It's Cosmetics'in CC'si. Ben böyle faktörlü ürünleri de kullanmayı seviyorum. Ama bu ürün son zamanlarda kullanmamamın nedeni bir tık cildime koyu gelmesi. Bir pump bile almadım. Yarım pump aldım ve bu bana yeterli oluyor. Cildimi yeteri kadar canlandırıyor, renklendiriyor. En sevdiğim, biliyorsunuz sürekli size söylüyorum, senelerce kullanabileceğiniz makyaj fırçaları. Bunlarla cildime yayıyorum. Sonra concealer'ımı hafif göz altımı kapatayım. Ben tabii ki böyle bunu stok yapıp geldim buraya. <laughs> Skin Food'un bir senedir kullanıyorum. Hala bana mısın demedi ama az kaldı. Bunu kullanıyorum ve tabii ki benim bu concealer fırçamla. Şimdi farkı siz de göreceksiniz. Hop. Çok güzel canlandırıyor ve böyle göz altına dolmuyor. Ben göz altına dolan ürünleri hiç sevmiyorum. İçeriğinde somon yağı falan var. Aslında göz altını besleyen bir ürün. Benim şuramda sivilce çıkmıştı hatta.
Onun üzerinden de bir tık şöyle geçebiliriz. Şimdi cildimi ısıtmak istiyorum. Bronzer ürünlerini çok seviyorum. Kiko'nunki çok güzel bir ürün ve uygulaması da çok kolay. 201, bunu not edin ve indirime girdiğinde mutlaka alın. İndirime girdiğinde sürekli zaten size haber veriyorum. Şu şekilde tık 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 uygulamayı seviyorum ve uygulaması çok kolay. Kremsi bir yapıda zaten. Bununla ilgili ayrı bir video çekeceğim. Yüz hatlarını belli etmek istiyorsanız bu ürün tam size göre ve uygulayacağınız yerler çok belli. Bakın ben burnuma bile uyguluyorum yani. Hop, üzerine de geçelim hatta. Ve şöyle hafif dudağımızın üstüne de yapalım. Ne dersiniz? Göz kapağıma da uygulamayı seviyorum. Bunu yapıyorum bu arada. Şöyle. Göz kapağında çok güzel bir renk katıyor. Böyle bir fırçayla yayabilirsiniz. Aşağıya doğru değil yukarıya doğru yayın ki yüzünüzün hatlarını daha çok belirginleştirsin. Şu şekilde. Bakın hemen yayılıyor zaten. Ve çoğu ürüne göre tamamen fiyat performans bir ürün ya yani. <clears throat> Farmasinin de bir ürünü var buna benzer. Daha onu denemedim açıkçası ama merak ediyorum, bunun tarzındaymış ve daha uygunmuş. Eğer denersem onu da eklerim. Sizin de aklınızda olsun, eğer almayı düşünüyorsanız ona da göz atabilirsiniz. Bunun tarzında bir yapısı varmış onun da. Evet, bakın yüzümü nasıl ısıttı ya, mükemmel. Yani makyajım zaten bitti. Normalde video çektiğim için bu kadar uzuyor. Şu an çoktan dışarıdaydım bu arada. Flormar'ın bu kaş ürünüyle ben boşlukları hafif dolduruyorum. Kaşlarımın sabit kalması ve doğal durması için bu çizdiğim yerlerinin The Body Shop'ın zaten bakar mısınız o kadar çok kullandım ki bu ürünü. Bitmek üzere. Bu ürünle de doğallaştırıyorum ve sabitliyorum. Bu ürünü günlük olarak çok kullanıyorum. Diğer birkaç ürünüm daha var. Onları da severek kullanıyorum bu arada. Allık olarak bu aralar en çok kullandığım ürün Görkito'nun bu pembe allığı. Ya çok seviyorum. Çok güzel bir pembelik veriyor. Şöyle aldım. Hafifçe pembeliğimi veriyorum. Bakar mısınız? Nasıl güzel renklendirdi.
Şöyle kalan yerlere de hop, her yerimiz pembe arkadaşlar. Kalan yerlerinize şöyle ufak ufak dokundurabilirsiniz. Ben şöyle hafif kırmızılık, pembeliği burnumda, burnumun üzerinde de sevdiğim için ben oralarıma da biraz uyguluyorum. Göz kapaklarımda bir şey uygulamayacağım da hafif bu fırçamda kalanını uyguluyorum ki böyle renk versin, güzel gözüksün. Şimdi maskaramıza geçelim. Bir maskara önereceğim size. Ben bununla tamamen tesadüfen tanıştım. Bir mağazaya girdim. Maskara sürmeyi unutmuş ve çıkmışım. Mağazaya girdim, dedim ki bana bir maskara önerin. <laughs> Dedi ki şu an indirimde, bunu lütfen deneyin demişti bana. Beaulis'in şu Fake It maskarası ya çok güzel. Bir gözüme süreyim, bir gözümde sürmeden bir göstereyim. Diğer maskaraları bırakıp uzun süredir bunu kullanıyorum. Teşekkür ederim. Yani beni izlersen eğer. Birinci kat, ikinci kat, üçüncü katı sürmem aslında gerek yok ama sizin için süreceğim. Üçüncü kat. Bakar mısınız? Yani tamamen fiyat performans ürün olarak ben bu Beaulis'in Fake It maskarasını size öneriyorum. Alın. Geldi. Siz dudak kalemi mi daha çok seviyorsunuz yoksa ruj kullanmayı mı? Benim tabii ki dudak kalemi. Ama stokları yok. Bulursanız lütfen bana da haber edin ki böyle biraz stok yapayım. Burada asla yok. Burada da baktım. Bulamıyorum. Artık buna benzer muadiller arayacağız. Devam edeceğiz. Benimki Rimmel London'ın Tiramisu kalemi. Ben bu arada BB kremle hafif böyle dudaklarımı nötrlemeyi seviyorum ki dudaklarımı daha güzel çerçeveleyebileyim. Benim Sephora'dan aldığım ve gerçekten çok beğendiğim bir lip balm var. Ballı bir lip balm. Yani bunu bulabilirseniz birazdan tekrar ben bir bakayım. Yarısına gelmişim. Ben de bir stok yapmayı düşünüyorum fiyatına göre. Benim günlük makyajım ve günlük bakımım aslında bu kadar. Benden merak ettiğiniz ürünler olur, merak ettiğiniz video içerikler olur. Mutlaka bana ulaştırın ki ben de güzel içeriklerle sizin karşınıza geleyim. Diğer videolarımda görüşürüz. Beni Instagram'dan ve YouTube'dan takip etmeyi unutmayın. Sizi çok öpüyorum. Hoşça kalın.